Merhaba sevgili gençler, BGM Matematik Okulu'na hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz sevgili gençler. Bir önceki dersimizde çözdüğümüz soruların devamını çözeceğiz. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yayınlanan örnek soruların çözümünü yapmaya devam ediyoruz. Malumunuz bu yeni nesil soruları çok uzun olduğu için iki parça halinde soruları çözüyoruz. Sınava da az kaldı sevgili gençler, az bir zaman kaldı. Konu istekleriniz olursa sevgili gençler aşağıdaki yorum kısmına yazarsanız yeni videoları ona göre şekillendiririz. Bu kalan süreyi de en verimli şekilde birlikte geçirmiş oluruz. Şimdi başlamadan önce eğer hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki abone ol butonlarından kanalımıza abone olabilir, bildirimlerinizi açarak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Evet, birlikte çalışacağız sevgili gençler. Kaleminizi, kağıdınızı hazırlayın. Başlıyoruz. Evet, 6. sorumuzla devam ediyoruz sevgili gençler. Bu bir olasılık sorusu. Çok zorlanmayacağınız bir soru. Biliyorsunuz olasılık konusu artık yeni bu sistemde birçok kısmı çıkarıldı ve daha kolay bir konu haline geldi. Tabii ama şu şekilde görselleri böyle karıştırarak ya da farklı kazanımları, farklı konuların kazanımlarını içine ekleyerek konuyu bazen biraz zorlaştırıyorlar. Fakat bu sorumuz, yani Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı bu soru o kadar zor bir soru değil sevgili gençler. Hemen sorumuza bakalım. Girişte zaten yeni sistemi fark ettiyseniz önce tanım veriyor. Olasılığın tanımı istenen olası durum bölü tüm olası durumlar. Biz bunu nasıl kodlamıştık? İstenen bölü hepsi demiştik. Mesela zar soruları çok sorulurdu eskiden, hatırlarsınız. Bir zarda çift gelme olasılığı derdi. Tüm ihtimaller 6 yüzeyi olduğu için 6 adetti. Çift olanlar 2, 3, 4, 2, 4, 6 pardon. Ne yapacağız? 3 adet diyorduk bu şekilde. Ardından da bu sonucu ne yapıyorduk? Sadeleştiriyorduk. 1 bölü 2 buluyorduk. Olasılığın temel hesaplama şekli bu şekildeydi. Hemen sorumuza bakalım. Aşağıda EBA TV'nin yayın yaptığı kanal numaralarının dijital platformlara göre dağılımları verilmiştir. Bu dijital platform dedi hani Digiturk, D-Smart ya da normal uydu kanalı olarak düşünebilirsiniz. Oradaki kanal numaralarından bahsediyor. İlkokullarınkiler, ortaokulunkiler, liseninkiler. Bu birinci tablomuz. Geçiyoruz. Yukarıdaki işimiz kalmadı. Şöyle aşağı inelim. Şöyle hatta sınıflarda görünsün. Bakalım. Diyor ki aşağıda EBA TV'de 5 gün boyunca saat 9.30'da başlayan tüm derslerin dağılımları verilmiş. Tamam. Bu saatte diğer sınıflara ait ders yapılmamaktadır. Tamam. Hemen tablomuza bakıyoruz. Burada da dersleri vermiş. Soru, asıl sorunun kısmı da burası. Bu ders programına göre 5 gün boyunca dersleri takip eden Zeynep'in en çok izlediği ders matematiktir. Bakın şimdi bu yukarıda tablo vardı ya. Bu platformlardan herhangi birini seçecek. Öncelikle sorumuzun kahramanı olan Zeynep'in Hangi grupta olduğunu bulacağız. Yani ilkokul mu, ortaokul mu, lise mi onu bulacağız. Ne diyor bize? En çok matematik izliyormuş. Bakıyor matematik, matematik, matematik. Bak burada matematik, matematik, fen, fen eşit. Matematik, matematik, fizik, fizik eşit. Burada matematik, matematik, matematik olduğu için ne diyoruz? Zeynep ilkokul 1. sınıfta Z diyelim. Tamam. İlkokula gittiğini bulduk. Hemen hesaplamamız demek ki nereden yapacakmışız? Şuradaki kanallar arasından yapacakmışız. Soru ne? Buna göre Zeynep'in takip ettiği kanalın numarasının çift sayı olma olasılığı. Biz ilkokul kanalları arasından, şimdi platformlardan hangisinden izlediğini bilmiyoruz ya. Buradan hesaplama yapacağız. Neydi? İstenen bölü hepsi. Olasılık eşittir istenen. İstenen ne? Çift olması. 1, 2, başka çift sayı yok. 2. Tamamı 1, 2, 3, 4, 5. Evet, cevabımız 2 bölü 5. Kolay bir soruydu. Olasılığın özelliklerini bilirseniz kolaylıkla çözersiniz. Evet, yeni sorumuza geldik sevgili gençler. 7. sorumuz köklü sayılarla ilgili, aynı zamanda dairenin çevresini de ilgilendiren bir konu. Yani 7. sınıf konusu da içeriyor sorumuz. Yine çok büyük bir görsel yer alıyor sorumuzda ve aşağıda açıklamalarımız ve sorumuz var. Yukarıdaki açıklamalara bakalım. Sonra sayfamı yukarı kaydıracağım. Çok fazla yer kaplıyorlar. Gerçekten sığdırmakta çok zorlanıyorum. Yarıçapı R olan dairenin çevresinin yarıçapı, yani çevresi 2 pi r'den hesaplanıyor. Bunu biliyorsunuz 7. sınıftan. A ve B birer doğal sayı olmak üzere A kök B, A kare kök B. Yani bu neydi? Kök dışına çıkarma. Köklü sayılarda kök dışına çıkarma. Mesela hemen bir örnek yapalım. Diyor ki mesela içeride 24 var. Dışarı nasıl çıkar? Bunu parçalayarak dışarı çıkarıyorduk. Tam kare olmadığı için bunda asal çarpanı ayırarak yapıyorduk. Hatırladınız. 2'ye böl 12. 2'ye böl 6. 2'ye böl 3. 3'e böl 1. Ardından bu yanda çıkan asal sayılardan eşini bulan dışarı çıkıyordu. Bu ikiler 2 olarak dışarı çıkıyordu. Bunların eşi olmadığı için içeride kalıyorlar. İşte bahsettiği olay bu. Bak karesi diyor ya, A kare dışarı çıkar A olarak. İki tane olan dışarı çıkar. Biz bunu birazdan aşağıda kullanacağız. Devam edelim. Kare tekerlekli bisikletler düz bir yolda hareket etmeseler de aşağıdaki bu bisikletlere özel olarak üretilen platform üzerinde hareket edebilmektedir. Bak ne yapıyor? Buradan dönüyor bu çukura giriyor. Dönüyor bu çukura giriyor. Bu şekilde ilerliyor. Aşağıda eş tekerlerin bu yüzeylerin alanı, yani bu kareden bahsediyor. Şuraya yazayım. Bu karenin yüzey alanı 1, 1, 2, 5. 1125 santimetre kareymiş. Tamam. Geçelim aşağıdaki cümleye. Bak yukarıdaki ile ilgili bütün ifadelerimizi yazdık. Artık yukarıdakilerle ilgili bir şey yok. Bak bunu hatırlattım. Açıklamalarımızı yaptık. Geçiyoruz. Sorumuza geliyoruz.
Ne diyor? Bu platform bisikletin tekerleklerinin kenar uzunluğu, yani şuradaki kenar uzunluğu üzerinden geçtiği yarım silindirin yarım daire biçimdeki yüzeyin uzunluğuna eşit olacak şekilde ayarlanmıştır. Bak burada şunu demek istiyor. Bak bu o yarım dairemiz ya. Bu bisikletin şu kenarı şuradan da görebilirsin. Bak böyle dönüp buraya geldiği için buradaki kenar şuradaki yarım dairenin uzunluğu kadar. Yani şöyle bir genelleme yapabiliriz. Bu kenarın uzunluğuyla şuradaki yayın uzunluğu birbirine eşit. Bak birinci basamağımıza geldik. Şunu şuraya da alabilirsiniz bak. Şöyle. Bu kare, kare olacak tabii. Biraz yamuk oldu. Şuradan görebilirsin. Yani bu uzunluk ve bu uzunluk birbirine eşit. Biz de soruyu buradaki denklemi kurarak yapacağız zaten. Devam edelim. Yarım daire biçimindeki yüzeyin uzunluğuna eşit olacak şekilde ayarlanmış. Tamam. Bu sayede bisiklet 30 tane. Ben az önce soruyu bir kontrol edeyim dedim. Tek tek saydım. Oysa burada vermişti. 30 tane varmış bundan. Bu A'dan B'ye bak. A burada. Bu arada B burada çok küçük. Belki gözümden kaçmıştır. A'dan B'ye 30 tane yarım daire var. Biz de birazdan bu 30 tane olduğu için bulduğumuz sonucu 30 ile çarpacağız. Devam edelim. Neredeydik? AB doğru parçasını paralel olarak tamam böyle yapıyor. Buna göre platform üzerindeki A ve B noktalarının uzaklıkları kaç santimetredir? Bakın ben bu karenin boyunu biliyorum. Tamam. Bak şimdi biz bu A'dan B'ye olan uzaklığı bu yarım dairelerden yararlanarak nasıl bulabiliriz? Hatırlayın çevre formülünde burada her bir dairenin iki yarı çapını birleştirdiğinizde bir çap oluyor değil mi? Yani ben burada yarı çapı bulursam soruyu çözerim. Şuradan da göstereyim. Bak burada R, R var. Yarı çapı bulurum. 2 ile çarparım. 2R olur. Sonra bunu da 30 ile çarparım. AB arası mesafeyi bulabilirim. Hemen başlayalım denklemi kurmaya. Bildiklerim. Ne var? Bu şuranın uzunluğu 2 çarpı pi 3 çarpı yarıçap. Bak tam daire olsaydı bu şekildeydi. Yarım olduğu için ben bunu 2'ye bölüyorum. Bu neye eşitti? Bir karenin, yani bu karenin bir kenarına. Bu karenin kenarını nasıl buluyorduk? Hemen hatırlayın köklü sayılardan. Eğer size karenin alanını verirse kök bir kenarını kök 1, 1, 2, 5, 1125'ten buluyorduk. Yani kök 1125'i dışarı çıkaracağız. Bunda ne yapacağız? Az önce gösterdiğim gibi asal çarpan yöntemini yapacağız sevgili gençler. Hemen asal çarpanlara ayırın. Bak kök 1125 yazıyorum. Bölmeye başlıyorum. Bunun sonu 5 olduğu için ben pratik olsun diye ilk olarak 5'e bölmek istiyorum. Daha kolay oluyor. 11'de 5 2 kere var. Burada 10 kaldı. 12'de 5 2 kere var. 2 kaldı. 25'te 5.
Bir daha 5'e bölüyorum. 22'de 4 kere var. 25'te 5 kere var. 45'i 5'e bölersem 9. 9'u 5'e bölemem. 3'e bölersem 3. 3'e bölersem 1. Normalde küçükten başlanır ama kolay olsun diye böyle yaptım. Hemen bakalım kural neydi? Eşini bulan dışarı çıkardı. Yani 2 tane olan dışarı çıkardı. Bunlar çıktı. Şu 3'ler de çıktı. Bu 5 zavallı içeride kaldı. Yani 15 kök 3 olarak bulduk. Bu bulduğumuz neydi bu arada? Şu kenarın uzunluğu 15 kök 3. Yani şuraya eşit olan bu kenarın uzunluğu. Hemen buraya yazalım. 15 kök 3. Bakın denklemi kurduk. Buradan yarıçapı bulacağız. Yarıçap yarıçap bir tanesini verecek. 30 ile çarpacağız. Cevabımızı bulmuş olacağız. Gerisini bilirsiniz zaten, artık 8'e geldiniz. 2'ler gitti mi? Ne oldu? 3R eşittir 15 kök 3. Her iki tarafı 3'e böl. 3 15'i sadeleştirdi. 5 kök 3 kaldı. Yarıçapı buldum. Hemen bir tanesini örnek yazıyorum. Bak burası o 5 kök 3 ise yan tarafta 5 kök 3 değil mi? Yarıçap sonuçta değil mi? Ne yapar? 10 kök 3. Bundan 30 tane vardı. Çarptım. 300 kök 3 olarak bulduk. Evet, bu arada göremiyormuşsunuz. Hiç söylemiyorsunuz. 300 kök 3. 300 kök 3 nereden geldi? 5 olacak sevgili gençler. Bak içeriye. Ta en baştan bak içeride 5 vardı. Biz buraya. Fark etmez. Çok da önemli mevzu değil. Evet, bu şekilde bunlar 5 olacak. Yani cevabı D şıkkı buluyoruz. Evet, soru hikayesi uzundu. Biraz kafa karıştırıcıydı ama çözümü bu şekilde yapabiliyorsunuz sevgili gençler. Umarım mevzuyu anlamışsınızdır. 8. sorumuz da yine bir olasılık sorusu sevgili gençler. Yine soruya olasılığın tanımını vererek başlamış. Bir olayın olma olasılığını istenen bölü tüm olası durumlar olarak vermiş bize. Biz bunu zaten tanım olarak ne yapmıştık? Kısaltarak istenen bölü hepsi yapmıştık. Hatırlıyorsunuz derslerimizde, konu anlatımlarımızda yapmıştık bunu. Bunu kullanarak bütün olası soruları çözüyorsunuz. Yeter ki sorulan cümleyi, sorulan paragrafları iyi anlayın ve farklı kazanımlar olsa onlara dikkat edin. Soruları rahatlıkla çözeceksinizdir. Hemen hikayemize bakalım. Sosyal kulüplere öğrenci seçmek isteyen bir öğretmen, öğrencilere katılmak istedikleri sosyal kulübü sorup istediklerine göre isimlerini daha önceden hazırladığı bir karta yazmış. Bak isimleri yazmış, kulüpler belli. Bu kartın öğretmen öğrencinin ismini yazdıktan sonra oluşan görüntüsü aşağıda verilmiş. Tamam. Bu kartta boş bırakılan yerlere sınıftaki diğer öğrencilerin isimleri tek tek yazılıyor ve hiç boş yer kalmıyor. Yani öğretmen öyle bir ayarlamış ki buraya isimleri yazdığımızda her yerde olacak, bütün sınıfa göre ayarlamış. Ama bu seçmeyi isteklere göre yapmıştı. İstekler dolacağı için öğretmen yeni bir sisteme geçiyor. Bakalım neymiş. Öğretmen sınıftaki diğer öğrencilerin hangi sosyal kulübe katılacağını kurayla belirlemeye karar veriyor. Bunun için her sosyal kulübün ismini kartta o sosyal kulüp için ayrılan sütunda boş kalan hücre sayı kadar kağıda yazıp tüm kağıtları boş bir kutuya atıyor. Bak burada mesela spor kulübü için 3 tane spor yazıyor. Öyle düşünebilirsiniz.
Öğretmen kartta ismi yazılı olmayan öğrencilere sırayla kutudan rastgele birer kağıt çektirerek hangi sosyal kulübe katılacaklarını belirliyor. Tamam, güzel. Normal ne yapıyor? Kura çekiyorsun. Seçtiğini adını yazıyor. Bu şekilde kutudan kağıda ilk çeken Okan'ın tiyatro kulübüne gitme olasılığı. Kural neydi sevgili gençler? İstenen bölü hepsi. O zaman öncelikle burada tüm ihtimalleri hesaplamamız gerekiyor. Kaç kart hazırlayacağımızı belirleyeceğiz. O kartlardan bir tane seçeceğiz ya, onun da tiyatro olmasını istiyoruz. Bak şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16. Yani olasılığımızdaki, hesaplayacağımız olasılıktaki hepsi yerine 16 yazıyoruz. Geliyoruz istenene. İstenen neydi? Tiyatro olması. 1, 2, 3, 4. Cevabımız 4 bölü 16. Şıklarda tabii doğal olarak yok. Neden? Hatırlarsanız olasılıkta bir de sadeleştirme yapmamız gerekiyordu. 4 bölü 16'yı sadeleştirirsem 4'e böl 1, 16'yı 4'e böl 4. Cevap 1 bölü 4, yani D şıkkı çıkıyor. Ve 9. sorumuza geldik sevgili gençler. Bu sorumuzda daire grafiği ve diğer grafiklere dönüşümle alakalı. Bu sorumuzda hem yüzde hesaplamayı kullanacağız, hem oran orantıyı kullanacağız. Ayrıca daire grafiğinin özelliklerini de öğreneceğiz. Yani 7. sınıf konularını da içeren bir güzel soru. Evet, yapmakta zorlanmışsınızdır eğer başka yerden baktıysanız sevgili gençler. Ama şimdi birlikte birazdan çözeceğiz ve kolaylıkla anlayacaksınız. Sorumuza bakalım. Bir konfeksiyon atölyesinde Mart ayı boyunca toplam 3600, bu bize lazım olacak, tane dikişi ürünü dikilmiş. Tamam. Aşağıdaki daire grafiğinde bu ürünlerin türlerine göre dağılımı, sütun grafiğinde ise türlerine göre bu ürünlerin yüzde kaçı defolu. Bak burada türlerine göre bir ne yapıyorduk daire grafiğini hatırlarsanız bir bütünün nasıl parçalandığını gösteriyordu. Yani burada kim ne kadar almış onu gösteriyorduk. Burada da ne yapmış bakın, defolu ürün yüzdeleri. Pantolon %10'u defoluymuş, eteğin %5'i gibi. Tamam, bu ikisini soruyu çözerken kullanacağız. Gelelim sorumuza. Atölyede Mart ayında dikilen gömleklerin 135 tanesi defolu. Neresi? Gömlekler 135 adet. Burada kalsın. Defolu kazak sayısı defolu pantolon sayısına eşit. İkinci bilgimiz bu. Bunu da kullanacağız. Buna göre atölyede Mart ayında dikilen eteklerin kaç tanesi defoludur? Yani bizim Mart ayında dikilen eteklerin defolu sayısını bulmamız için öncelikle oradaki eteklerin sayısını bulmamız gerekiyor. Şimdi bize verilen bilgileri kullanarak parça parça ilerleyeceğiz ve en son eteği bulacağız. Bak ilk olarak şu bilgiyi kullanabilirsiniz.
Hatırlarsanız daire grafiklerinde ne vardı? Bak burada kazağın %50'ye, 50 dereceye denk geldiğini vermiş ve bütünü de vermiş. Hemen şöyle bir özellik yapabiliriz. Bak kazak yazıyorum. Kazağı hesaplayalım. Kazak için neydi olay? Daire grafiğinde bir bütünü veriyorsa onu neye denk getiriyorduk? 360 dereceye. Yani şöyle diyebiliyorsunuz. 360 dereceye 3600 tane düşüyorsa kazağın 50 derecesine kaç düşer deyip doğru orantı yapıyorsunuz. Olay bu kadar. Çapraz çarpıyoruz. 360x eşittir 50 çarpı 3600. Buradan bir sıfır gitsin, buradan bir sıfır gitsin. Sonra 36'yı 360'a böl, 10 kalsın. Burada ne kaldı? X. Burada 50 ve 10. 50 ile 10'u çarp 100. Artık 8 sınıfsınız. Bu basamakları biraz atlıyorum sevgili arkadaşlar. Güzel. 100 değil ya. 500. 500 tamam, kazağı bulduk. 500 burada cepte. Geçiyorum. İkinci olarak şuradaki bilgiyi kullanarak bak burada da gömleklerden bahsetmiş. Gömleklerin sayısını bu 135'ten yararlanarak bulmaya çalışacağız. Defoluları 135. Hemen buraya geliyorum bak. %15'i defoluymuş. Tamam, gömlek diyelim. Gömlek. Yukarı çıkıyorum tekrar. Alanımız açılsın. Bak şimdi. Gömleklerin %15'i 135'e denk geliyormuş. Oran kurarsak yani %15'i 135 ise gömlek kaçtır? Bak yine doğru orantı. Çapraz çarp. 15x eşittir 100 çarpı 135. Bakın bu sorularda sizi çok zorlamazlar. Böyle bir denklemle karşılaştığında büyük ihtimal bunlar birbirini sadeleştiriyordur. 15'i 135'e bölersen 9 kalıyor. X eşittir 100 çarpı 9'dan buradan gömleği de 900 bulmuş olduk. Gömleği de yazıyorum 900. Bu da tamam. İkinci bilgimiz de tamam. Üçüncü bilgimizde az önce gösterdiğim, yeşilde göstermiştim ya. Buradaki karşılaştırma bak. Defolu kazak sayısı defolu pantolon sayısına eşitmiş. Pantolonlar %10, kazaklar %20. Yani şöyle bir üçüncü işlem yapabiliriz. Diyebiliriz ki kazakların %20'si defolu ya, %20'si eşittir pantolonların %10'una. Gördünüz değil mi? Bak bu denklemi çözdük mü sonuç çıkacak. Hemen bakalım. Hatta buradan da görebiliyorsunuz aslında. Birinin %20'si birinin %10'una eşitse bunlar birbirinin katıdır. Yani biri diğerinin iki katı ama hangisi olduğunu birlikte bulalım. Hemen bunu rasyonele çeviriyorum. K eşittir 20 bölü 100 eşittir P çarpı 10 bölü 100.
Tamam. Şuradan birer sıfır, buradan da birer sıfır gitsin. Kalanlar ne? Burası 2K bölü 10. Şurası P bölü 10. Bunu yaptığınızda alttaki iki paydalar da gider. Bak 2K eşittir P. 2K eşittir P ne demek? Yani pantolon kazakların iki katı. Bunu da bulduğumuza göre şöyle diyebilir miyiz? Bak kazaklar neydi? 500. Pantolon onun iki katıysa buna da 1000 diyebiliriz. Evet, buradan artık eteği çok rahatlıkla bulabiliriz. Ne yapacağız? Bak 1000 pantolon, 500 kazak, 900 de gömlek vardı. Topladık. 0, 0, 5, 4, 9, 14 elde var 1, 24. Tamam. Şu verilenler 2400 ise 3600'den 2400'ü çıkarırım. 1200 bulurum. Yani etek sayısı 1200'müş. Çok güzel. Artık hedefimize ulaştık. Olay ne? Hemen artık şurayla işimiz yok. Şöyle burayı da görmüş olun. Hep çözümümüzde görmüş olun. Ne diyordu? Atölyede Mart ayında dikilen eteklerin kaç tanesi defoludur? Bak etek sayısını biliyorum 1200. Defo oranı %5. Onu da artık şurada hesaplayabiliriz. Ne yapacağız? %5'i defoluysa 1200'de kaçtır? Çapraz çarpıyorum. 100x eşittir 5 çarpı 1200. 2 0 2 0 gitti. Ne kaldı? Bu tarafta x kaldı. Bu tarafta 5 kere 12 60 kaldı. Şıklara bakıyorum. D şık olarak buluyoruz. Evet, bu şekilde sevgili gençler çözümü biraz uzundu. Bak burada farklı. Daire grafiğindeki 360 derece özelliğini kullandık. Burada oran orantı kullandık. Burada yüzdenin özelliklerini kullandık. Burada yine oran orantı kullanmış olduk. Evet, biraz uzun bir soruydu ama güzel bir soruydu. 10. sorumuza geldik. Bu da cebirsel ifadelerde çarpma işlemi. Cebirsel ifadelerde çarpanlar ayırma ile ilgili bir soru sevgili gençler. Öncelikle bize cebirsel ifadeyi vermiş. Bunun katsayı toplamının nasıl bulunacağını ve sabit teriminin ne olduğunu söylemiş. Hemen bir örnek yapayım geçmeden bakın. Dedi ki 2x kare eksi 3x artı 5 gibi bir cebirsel ifade verdi. Bunun katsayı toplamı nedir? Bak şu öndeki sayıları bu eksiyle beraber alıyorsunuz, tamam mı? Bunları toplayınca katsayı toplamı oluyor. Sabit terim ise en sonda yanında x olmayan sayı oluyordu. Bu tamam. Giriş bilgimizi öğrendik. Geçelim sorumuza. Aşağıda butona basıldığında, butonumuz bu sevgili gençler. Gösterilen oklar yönünde dönülen iki çarktan bahsediyor. Tamam, düzeneğimizi anladık. Biraz aşağı inelim. Hem şıklarımız da görünmüş olsun. Şu şekilde iyi.
Diyor ki bu düzenekte 5 eşit parçadan oluşan çark bir turu 10 saniyede. Yani bu 10 saniyede tamamlanıyor. Kaç parça var? 1, 2, 3, 4, 5. Her biri için kaç saniye geçer? 2 saniye. Bu bilgi burada kalsın. Tamam. 6 eşit bölmeden oluşan çark ise bir tam turunu 12 saniyede 1, 2, 3, 4, 5, 6 olduğuna göre 12 ise yine bu da 2 saniye. Yani dönme hızları eşit diyebiliriz. Yani her bölmeyi geçme süreleri eşit diyebiliriz daha doğrusu. Devam edelim. Aynı anda dönmeye başlayan bu çarklar her defasında farklı bir süre sonunda aynı anda durmaktadırlar. Yani mesela diyor ki bir saat sonra hepsi dursun. Tamam, onun gibi düşünün. Çarklar durduğunda üçgen şeklindeki, bunlardan bahsediyor. İbrelerin uçlarının gösterdiği bölmelerde yazılan cebirsel ifadelerin çarpımlarını ne alacakmışız? Bak burası önemli. Ne yapacakmışız? Çarpımlarını alacağız. Devam. Çarklar yukarıdaki konumlardayken butona basılıyor. 14 saniye sonra aynı anda durduklarında ekranda yeni bir cebirsel ifade görünüyor. Yani burada sayılar çıkacak. Biz çarpacağız. Buradaki sayı çıkacak. Tamam mı? Onu diyor yani. Buradaki cebirsel ifadeyi bulmamızı istiyor. Ardından bu cebirsel ifadenin katsayı toplamı ile sabit terimini çarp. Bak iç içe bir sürü soru var. Aslında bizim yapacağımız olay şu. Önce bu çarkın nerede duracağını bulacağız. Oradakileri çarpıp bu ortayı bulacağız. Sonra da şu ikisini bulup çarpacağız. Tamam. Hemen başlayalım. Şimdi bu soruyu çözerken bu okların yönleri sizin kafanızı karıştırmasın. Bakın. Şu ok yönü bu tarafa olduğu için siz bunu bu tarafa doğru gidiyormuş gibi düşünmeyeceksiniz. Bak buraya çok dikkat edin. Burada bazı arkadaşlarımız çok yanılıyor. Bak bu çark böyle bu tarafa doğru dönerse bu ok ne olacak? Buraya mı geçecek? Hayır bak buradan buraya geçecek. Sonra buraya, yani bu buraya geldiği için şöyle bunun bu tarafa gitmiş gibi düşüneceksiniz. Şimdi bu bir tur attı. 10 saniye geçti. Ne olacaktı? 14 saniye dediği için şimdi geçmeye başlıyoruz. Bak buradan tam ortasında durduğu için 1 saniye burada. Bunu bir tur atacak. 2 saniye. 1 saniye daha gitti. 14 oldu mu? Yani gelip şurada duracak. İlk sayımızı bulduk. Neymiş? X eksi 4. Buraya geliyoruz. Bu da bu tarafa dönüyorsa tam bir tur attı. Buraya geldi. Ne geçti? 12 saniye. Zaten 6 saniyede ikişerden 12 yapıyor. Devam ediyoruz. Bak bu tarafa döndüğü için bizim üçgenimiz bu tarafa gidiyormuş gibi görünecek. 1 saniye burada. 2. 2 gidemez. 12 ise 13. 1 gidecek. 14. Yani yine buraya bir yere geliyor. Buradan da ikinci sayımızı x eksi 3, ikinci cebirsel ifademiz daha doğrusu x eksi 3 aldık. Şimdi çarpalım. Bunları çarpmayı biliyorsunuzdur zaten. Dağıtarak çözüyorduk. X kere x, x kere eksi 3, eksi 4 ile x, eksi 4 ile eksi 3. Hemen çarpıp sonucu bulalım. X kere x, kalemimizle devam edelim. X kare, x kere eksi 3, eksi 3x, x kere eksi 4, eksi 4 kere x, eksi 4x, eksi 4 ile eksi 3, Eksi 12. Bunu da düzenlersek bir tane x karemiz var. Eksi 3x, eksi 4x bir araya gelir. Eksi 7x olur. Bu da eksi değil, artı 12. Tamam, birinci kısmı tamamladık. Artık sorularımızı buraya bakarak cevaplayacağız. Ne diyordu? Katsayı toplamı. Bunun önünde 1 var. Eksi 7 var, 12 var. Şurada yapalım. 1, eksi 7, artı 12. Bunlar ne yapar? 1'den 7, eksi 6, 12 ekle, artı 6. Bunu bulduk. Sabit terimi en sondaki 12'dir. Bunu da bulduk. 6 ile 12'yi çarpmamı istiyor. 6 çarpı 12 eşittir 72 olacak. Yani cevabımız A şıkkı oluyor. Evet, cebirsel ifadeler çarpma işlemi ve buradaki okun yönüne dikkat ederseniz soruyu çözebilirsiniz. Evet sevgili gençler, bu sorumuz da bu şekildeydi. Ve Nisan ayı sorularını bitirmiş de olduk sevgili gençler. Bunun ardından Mayıs ayında ve Nisan ayında yayınlanan diğer soruları da çözeceğiz sevgili gençler. Takipte kalmayı unutmayın. Konu isteklerinizi, fikirlerinizi ve görüşlerinizi de benimle paylaşabilirsiniz. Şimdi ekrandaki logodan kanalımıza abone olabilir, yanındaki kutulardan diğer ders videolarına da ulaşabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşürüz.